Ne olur kırayım.
Kırma.
Lütfen.
Şu kabağı rahat bırak artık.
Vurayım.
Vurma.
Böyle. Dayım. <laughs> Hadi.
Söyle, o elindeki karpuz değil, kabak.
Ha, karpuz çok şey bir şey yani.
Çok sert bir şey. O çok sert şu an, biliyor musun?
Dayımı çağır.
Tamam olur. Dayısı neredesin? Karpuzu kırdığın gibi bunu da kır geldi.
Hadi. Ne olur kırayım, yere vurayım.
Söyle Allah'ını seversen çek.
İçini çok merak ediyorum. Lütfen.
Anneannen...
Çocuğun mu bu mu?
Bak şimdi.
Çocuğunun istekleri mi bu mu?
Açıklamama müsaade et.
Hayır.
Onu anneannen getirdi. Kırarsan anneannenin çenesinden kurtulamayız.
Anneannem hatırlamıyordur bile. Yenisini alırım ben.
Hatırlar, anneannen hiçbir şey unutmaz.
Bir şey olmaz. Hadi.
Hayır yavrum, unutmaz.
Bir kere.
Söyle saçmalamayı kes.
Ben bulurum sana.
Kabağı rahat bırak. Şu kabağın elinden çektiği nedir?
Aynısından bulurum.
Bir ben bir kabak zaten. Söyle Allah'ını seversen şu sırtıma bir bak.
Vallahi kabağını sana fırlatırım.
Böcek girdi galiba.
Bitlendin mi? Beni dinleme git, onun bunun ağacın altında gez. Sonra de Seyran bahçesine niye?
Kirazdan bir şey düştü galiba. Isırdı sırtımı.
Ne olur kırayım. Çok kuru.
Söyle.
Lütfen. Nuri'nin kafası var. Gelme vururum.
Nuri'nin kafasını niye vuruyor?
<laughs> Gelme vururum.
Şu çocuktan ne istiyorsun sen?
Bir şey istemiyorum. Bir yere vurayım. Ya Nuri ya yer. Seç birini.
Nuri.
Yaşasın.
Ya paşa dedi, ben demedim. Manyak mısın ya? Manyak mısın? Çocuğu rahat bırak.
Merhaba.
Nuri elindekini kafama vurmak istiyor. Sakın izin verme.
Ne yaptın lan buna? Dur anne bunu kırmama izin vermiyor.
Çocuk şok geçirdi.
Dur anne bunu kırmama izin vermiyor. Kurumuş. Kırsana şunu.
Niye kırıyorsun ki, bu mevzusu bu zaten.
Merak ediyorum.
İçi tohum oğlum, başka bir şey değil.
Tamam bakacağım.
Diyor ki dayımın kerata yaptığı gibi karpuza diyor elimle vurayım kırayım diyor. Eline kastı var bunun.
Ne kadar yaşlısın ya. Şişko. Kırıldı mı? Yere vurayım.
Kızım saf mısın? O öyle kolay kırılmaz.
Gofret.
Bak ne yap biliyor musun? Çakıcıyı alıp bam diye vur.
Hayır ya. Oğlum anneannen kırman dedik.
Ne yapacaksın ki?
Kadın o kadar.
Ya atma yalan ya.
Ver be.
Anneannemin elinde 8 tane var. Şundan çalarım ben bir tane.
Anneannen onu buraya getirdi.
Biliyorum herkese dağıtıyor zaten. Kırayım. İyi koklama, küftür orası.
Oğlum bunda bir şey yok ki. Tohum bu.
Tamam içine bakacağım.
İçinde kabak tohumu var. Ne bekliyorsun ki?
Ver bak.
Su yok içinde.
Ya sen ekersin kabağı büyütür onu koyarsın oraya.
İyi sertleşmiş anne kız.
Tamam işte amaç o ama söyle rahat bırakmıyor bir türlü.
Ben söyleyen kafasına kırayım.
Kırayım kırayım. Ah!
O aynısını diyerek geldi buraya.
Ya aile bağlarına bakar mısın ya?
Bak dedi ki ya Nuri'nin kafasına vurayım ya balkona dedi.
Aile sevgisi. Kabul etmiyor ya.
Paşa o sırada Nuri diye bağırdı. Bak dedim.
O kuşun cami duvarına
Geldi.
Aa, yalan söylüyor bu arada.
şey yaptığını biliyorsunuz değil mi?
Önce annem Nuri dedi.
Hayır paşa dedi.
Hayır.
Çocuk kamerayı açık. Manyak mısın?
Şey az kaldı kediyi salacağım ikinizin de üstüne.
Sakin.
Herkes nerede?
Balkonda.
Tamam. Benim odama yapma ya.
Ben temizlerim.
Hayır.
Söyle.
Ama bunu kır diyorsun yani.
Yok oğlum, onu niye kırıyorsun ki?
Çok merak ediyorum.
Kızım içinde kabak çekirdeği var.
Hayatımda hiç kabağın içini görmedim.
Kabak.
Ne olur kırayım. Ben sana alırım yenisini.
Hani merakım melahat diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Onu bıçakla keselim kenarından tas gibi, en azından düzgünce keselim.
Yok, kıracağım.
İçinden kırmayacaksın. 6 aydır onu kurutmaya uğraşıyorum.
Kırmak istiyorum. Sen uyumaz mısın gece? <laughs> Ben bunu yere fırlatmaz mıyım gecenin bir... Aa, yanlışlıkla oldu, yapmaz mıyım? Gecenin 5'inde.
Ben uyurken bunu at dışarı.
Anne bir şey diyeceğim. Üniversite sınavına da girdi.
Hı.
Sınavı da iyi geçmemiş. Atak gitsin bunu ya.
Nereye atacaksın ya? Üf, gene gel kalan senin başına kalıyor.
Sokağa.
Kırayım. <laughs> Şunu kırabilirim.
Kızım takıntılı mısın ya? Şu kabağı rahat bırak. 6 aydır kabağın senden çektiğini.
Ne olur kırayım. Ya lütfen. Fırlatacak onu bana.
Al anne al.
Ver ben kırayım git.
Altıma koyayım mı? Beni kaldıramazsınız zaten.
Oha!
Şeyin altına bak.
Kabağın üstüne mi oturacağım ben?
Beni kaldıramazsınız diye
Anne kafa öyle mantık mı var ya şeyin altına?
Koltuğun altına.
Buna ne?
Oraya sığmaz ki o.
Sığar ya.
Onun altı küçük.
Bence Nuri koltuğun altına hiç bakmamış.
Şu kabağı rahat bırakın artık.
Kırılacak bir şey değil kırılır.
Aha düşecek, kırılacak. Oha! Çocuğunum abart.
Biraz önce Nuri'nin kafasına vurmak isterken hiç öyle demiyordun.
Bizdeki kardeş bağı, senin çocuk bağın var. Ver şunu.
Kardeş oldu, bıçakla bir de.
Tövbe estağfurullah.
Ver.
Mantığa bak.
Kırık mısın?
Tamam bırak.
Allah çarptı.
Annemin elinde dolansa zaten 5 dakika sonra kırılır.
Anne kabağımı ver.
Siz kırıksınız.
Kabağımı ver. Kabağımı ver.
Şansını zorlama Süheyla'cığım.
Tamam. Aa, kırmayacağım. Kolumu kırdım, ver.
Götür balkona yerine koy.
Aa! Ne oldu? Oha! Karateci ol bir de.
Sizi büyüttüm. Karateci de olabilirim. Söyle sakın.
Yani ne olur ya.
Hayır.
Ya lütfen ya.
Söyle Allah'ını seversen şu sırtıma bak, böcek var galiba ya, ısırıyor bir şey.
Kabağı kırmama izin versen bakarım.
Bir daha kiraz miraz toplamayacağım.
Kabağı kırmama izin versen bakarım. Yoksa akşama kadar ısırır. Ne olur kabağı kırayım.
Ne yapıyor? Bir şey var sırtımda.
Tamam, ben bunu kırarsam bakarım. Kırayım. Kırıyorum. Anne ne yapıyor?
Söyle bak şu sırtıma.
Bakayım manyak karılar.
Bak bak bak.
Sırtında hiçbir şey yok.
Bak.
Anne sırtında hiçbir şey yok.
Gezen bir şey var.
Ölmüş mü?
Ne?
Ölmüş. Ne bileyim anne.
Ne o?
Ne bileyim bunlar ne ya? Tamam çek elini. Hiçbir şey yok sırtında be, manyak kadın.
Yok mu?
Yok.
Isıran şey ne?
Ebe. Isıran bir şey yok. Kapı sıkış.
Ah, kamera açık kalmış. Söyle!
Aa! Gelme, ne yapıyorsun kadın? Telefona bakacağım.
Kabağı bırak.
Mesaj yap. Kırayım.
O kabak kırılmayacak. Ben düzgünce keseyim. O kabak kırılmaz.
Atayım buradan kırayım.
O kabak kırılmaz.
Açamıyorum. <laughs> Tek elle.
İlahi adalet o işte.
Sen şimdi bunu çalarsın şunu.
Kızım kırılmaz düşmekle.
Vallahi kırarım.
Söyle, o kabağı kırarsan görüşürük seninle.
Ne yapacağım?
Kırma dedim kızım.
Ne yapacağım?
Kadıncağız getirmiş uğraşmış o kadar sakla diye ya. Üf. Yoksa benim kabak neme gerek?
Uğraşmış dediği şeyi dayım taşıdı, arabaya koydu, araba taşıdı, dayım tekrar buraya taşıdı. Kabağı değil ama camını kırmış olabilirim. Kırayım.
Kafanı da kıracağım az kaldı. Söyle.
<laughs> Ne olur deneyim Allah aşkına. Hayatta mı yapmak istediğim şeylerden biri şu kabağı kırmak. Lütfen.
Tamam. Israrla kırdı. Anneannene bu videoyu izleteceğim, diyeceğim ki beni dinlemedi, o kadar uğraştım kırdı. Ha kırılmadı.
Allah kahretsin. Aa, kırılmış.
Aa kırılmış. Kırıldı. Kemik kemik cam.
Yaşasın. Sonunda hayallerim gerçek oldu Altay.
Bir de diyorlar ki anne çok hareketlisin. Sizin peşinize yetişebilmek için.
Terliklerim nerede? Bunlar yine 45 numara. Allah'ım sonunda ya. Yeter artık. Kırıldı. Şükür. Nasıl açacağız bunu? Hı.
Hii. Gördün mü? Rahatladın mı? İçinde ne varmış gördün mü?
Al, düzgünce kırmışım.
Altındaki kırağa ne diyorsun?
Yapıştırırım ben onu bantla.
Merakın geçti mi?
Evet, bu kadar. 6 aydır buna izin vermen gerekiyordu sadece.
Acaba eksik çıkar mı ki şunlar?
Ya bunları ekmeyeceksin zaten, niye var? Ve bu arada kesemezmişsin de bunu.
Söyle.
Evet.
Kesebilirdim onu.
Al kes.
Şunlar eksik mi ki? Çıkar mı peki?
Şu kısmını alabilirsin hala.
Üf! <coughs> Onun içinden mi çıktı o koku?
Kesmek istiyor muydun? Hı hı. Çok kötü kokuyor küf. Mesela inatla dedim ki bunu kesip tabak yapacağım. Ağzıma koydum. İstiyor musun hala?
Hayır. O kokuyu aldıktan sonra kesinlikle istemiyorum onu.
Rica ederim. İçinden böcek çıktı.
Onu balkona sokma. <coughs>
Sen burada kal, biz gidiyoruz. Hadi gidelim.
Temizle orayı. Süpürge orada.
Ağzıma mı dökeyim bunu, ne yapayım ya?
Kürek de orada. Çöp kovası da burada.
Ekmeyeceksin mi? Ekeceksen kenara toplayayım.
Birkaç tanesini götür şuradaki toprağa sok, çıkar nasıl olsa.
Yok, onu yapmam.
Hadi hadi birkaç tane.
Ay. Süpürürüm müpürürüm ama onu yapmam.
Tamam, çöp kovasını getir buraya.
Bekle birkaç tane alacağım. İçleri dolu doluymuş, çıkar belki.
Uğraştığımız şey var.
Süpür. Kovayı yanına getir kovayı.
Ya ne fark eder?
Bu niye bu kadar kötü kokuyor ya?
Anne çürük çürük. Sen kurutmadın, çürüttün bunu.
Çürüttün mü? Kuru işte.
Hayır, altı kaç kere küf tuttu bunun. Ne bekliyordun? Normal kurutma öyle olmaz bence.
Ne yapayım kızım, kuruması için mumyalayayım mı? Alt tarafı kabak işte.
Ha, alt tarafı kabak 6 aydır duruyor ama evde izin vermiyor.
Nasıl kurusun?
Ne bileyim ya. Şunu mavi. Aldın mı? Tohumunu.
Aldım birkaç tane. Şimdi dikeceğim bunları.
Birkaç tane mi?
Ha,
Onları karınca yer bolca eksene.
karınca yemez bu kadar büyük şeyi.
Ama hiçbir zaman beni dinleme, tamam mı? 10 tane ekmek yani 2 tane çıkmasın.
Sanki hayatım boyunca kabak ektin, çekil başımdan.
Çekil örümcek şeyi vallahi sürerim. Haşırıp dökme karşımda.
Huylandım ya. Baktın değil mi sırtıma iyice?
Bak olan böcekleri de aldım. Pis bitti.
Hani dedin ya bir şey yok sırtında diye.
Ya bir şey ölmüş orada, bir şey çıkmış mıncığı. Ne olduğunu nereden bilebilirim ya?
Tamam işte, canımın acısıyla sıktım ya, ezilmiştir. Karınca mıydı neydi?
Bilmiyorum. Kırmızıydı.
Kırmızı mı?
Evet.
Ne ki?
<laughs> Biliyorum, benziyor.
Tamam tamam.